Arkadaşlar şöyle bazlama birazcık kalın açarsanız bazlama da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, balon gibi. Böyle de yapabilirsiniz. Çünkü bu bayat ekmekler gayet güzel kabartıyor hamuru. İçerisine hiç maya koymadık. İyice yumuşaması lazım. Çünkü bu ekmeklerimiz yapacağımız hamurumuzun mayası olacak. Ayrıyeten maya falan koymuyoruz. Böylelikle bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş oluyoruz. İyice yumuşadıktan sonra tuzumuzu ve unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. İyice yumuşamış olan ekmeklerimize bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek unumuzu ilave edelim. Arkadaşlar şöyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapacağız. Hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Normal bir yumuşaklıkta. Bakın arkadaşlar, şimdiden kabarıyor. Çünkü içerisindeki ekmekler maya görevi görecek. Üzerini kapatarak bir saat kadar dinlenmeye alalım. Çünkü bu bir ekmek hamuru oluyor.
Şimdi bana da buraya. Kabaran lavaşlarımız. Yemeği alalım. Var. 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı acı biber salçası. Özellikle acı severlere. Acı sevmiyorsanız normal domates salçası da koyabilirsiniz. Ve birazcık tavuk baharatı ve tuzumuzu ekleyelim. Damak tadınıza göre tuz ayarı. Arkadaşlar tavuk göğsünden yapıyorum. Tavuk göğsü daha çabuk pişen. Çünkü ocak üzerinde yapacağız. Fırında yapmayacağız. Şöyle kuşbaşı doğradığımız tavuklarımızı güzelce marine edelim. Ve bir saat, en az bir saat marinada beklettiğimiz tavuklarımızı şöyle şişlere bir biber bir tavuk olmak üzere şişlere dizdik arkadaşlar. İstiyorsanız aralarına, seviyorsanız kuyruk yağı da ekleyebilirsiniz. Gayet lezzet veriyor. İsteğe bağlı tabii ki. Şişlerimizi böyle hazırladık. Şimdi arkadaşlar şu kalan marinamızı da şöyle tavuklarımızın üzerine dökebiliriz. Lezzet verecektir. Evet. Tavuk şişlerimiz hazır pişmeye. Isınan tavamızı şöyle bir peçete yardımıyla yağlayalım.
Şişlerimizi şöyle tavamıza dizelim. Balkonda küçük tüpte yapıyorum arkadaşlar. Döküm tava biraz ağır ve fazla ısındığı zaman cam ocaklarınıza zarar verebilir. Onun için balkonumuzda küçük tüpte yapabiliriz. Üzerine bir kapak kapatalım. Orta ateşte tavuklarımızı pişirelim. Arkadaşlar, tavuk şişlerimiz gayet güzel kızarıyor. Birazcık şöyle yağ ekleyebiliriz. Biliyorsunuz tavuk göğsünde fazla yağ olmadığı için daha güzel kızarması için. Yine kapağını kapatalım. Arkadaşlar, lavaşlarımızı kendimiz yaptık. İnşallah bir editörleyince atacağım. Böyle şişlerimiz, biberler gayet güzel kızarmış. Arkadaşlar, şöyle soğanı koyalım. Tavuk şişlerimiz.
Arkadaşlar, şişlerimiz tamam. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle. Şu lavaşları şöyle ısıtabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgilerimle.